Selamlar, İlkay'ın Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde balon gibi şişen içi boş pita ekmeği tarifiyle karşınızdayız. İster sahurda, ister iftar sofralarında tüketebileceğiniz pita ekmeği yapımına buyurun başlayalım. Tarifimiz için yoğurma kabına bir su bardağı ılık süt, iki buçuk su bardağı ılık su alınır. Tarifimizde kullandığımız bardak ölçüsü iki yüz mililitredir. bir paket toz maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir buçuk tatlı kaşığı tuz eklenerek karıştırılır. üç yemek kaşığı zeytinyağı ilave edilir. sekiz buçuk su bardağı un kontrollü olacak şekilde eklenir. Hamur kıvamına getirilip özleşinceye kadar yoğrulur. Hamur beze yapılması üzere eşit parçalara kesilir. Tezgah unlanır ve hamur parçaları elde yuvarlanarak bezeler yapılır.
Hamur bezelerinin üzerleri örtülerek on beş dakika dinlendirilir. Dinlenen hamur bezesi hafiften unlanarak videoda gösterilen büyüklükte açılır. Açılan hamur yağlı kağıt serili tepsiye yerleştirilir. Üzeri örtülerek yirmi dakika tepsi mayası gelmesi için bekletilir. Tepsi mayası gelen hamurlar önceden ısıtılmış iki yüz elli derecelik fırında yaklaşık sekiz on dakika kadar pişirilir. Pita ekmeklerimiz pişmiştir, servis için hazırlanır. Pita ekmeklerimiz servise hazırdır, afiyet olsun. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardılar ve dışı yumuşacık. Bu ekmeğin özelliği içinin boş olmasıdır. İster sandviç yaparken, isterseniz tost ekmeği olarak da hazırlayabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.